Herkese selam. Elden Ring Platin Rehberi'nin yenisiyle karşınızdayım. Bu videoda sizlere oyundaki bütün Legendary büyülerin yerlerini ve Frenzied Flames sonu başarımını nasıl elde edeceğinizi göstereceğim. Başarımı kazanmak için yedi adet büyü toplamanız ve büyülerin hepsinin aynı karakter üzerinde olması gerektiğini unutmayın. Hadi başlayalım. İlk büyümüz Liurnia'nın en başlarında bir mini boss'tan düşüyor. Diğer büyümüz Caelid'de yukarıda yatan ejderhayı kestikten sonra edinebildiğimiz bir büyü. Haritada gösterdiğim yerden ejderha kalpleri karşılığında büyüyü edinebiliyoruz. Bu büyüyü almak için önce Deeprock Depths'e gitmek gerekiyor. Oraya gitmenin de birkaç yolu var. Bu yollardan bir tanesinden giderseniz Frenzied Flames Ending başarımını da açabiliyorsunuz. O yüzden iki yolu da gösteriyorum. İlk göstereceğim yol Frenzied Flames ile alakası olmayan yol. Bunun için önce Radahn'ı kesip haritada gösterdiğim yerden yer altına inmeniz gerekiyor. İndiğiniz yerde zaten tek bir tane yol var. Orada Mimic boss'unu kestikten sonra gösterdiğim yoldan ilerliyoruz. Siz yolu takip ederken bir yandan da sizleri hemen hemen her akşam yaptığım canlı yayınlara bekliyorum. Kanalda gördüğünüz bütün challenge runlarını canlı yayınlarda beraber yapıyoruz. Kaçırmayıp bana destek olmak için takip edebilirsiniz. Burada bir boss fight daha dönüyor. Bunları da kestikten sonra boss arenasının arkasındaki tabuta girip diğer bölgeye erişebiliyoruz. Tabutla aşağı indikten sonra da gösterdiğim yolda ilerleyerek büyüye ulaşabiliyoruz.
Hem büyüyü almak için gereken bölgeye gitmek hem de Frenzied Flames Ending'ini yapmak için de Leyndell'in alt kısmında bulunan Mohg Boss'unu kesip arkasındaki minik parkuru tamamlamanız gerekiyor. Video çok amacından sapmasın diye bu Mohg'a giden yolun hızlı bir shorts videosunu yükleyeceğim. Muhtemelen onu da kartlara eklemiş olurum. Buradan ilerleyebilmek için Morgott Boss'un ölmüş olması gerektiğini benim gibi unutmayın. Aşağı indikten sonra tam olarak buradan değil, şu sağ taraftaki yerden de geçtiğiniz zaman da Deep Road neydi adı? Oraya gidiyorsunuz işte. Ondan öncesinde geri dönüp üstünüzdeki her şeyi çıkartıp ilerideki garip kapıdan geçerseniz de oyunu bitirdiğiniz zaman Frenzied Flames Ending başarımını da açabiliyorsunuz. Sıradaki büyü gözden kaçması mümkün bir yerde. Almak için görünmez bir köprüden geçmeniz gerekiyor. Yol ise şöyle. Yolun buradan sonrasında çok belli olmadı, göstermeye çalıştım ama yerde zaten beyaz bir iz gibi bir şey gözüküyor. Onu takip ederek de çıkabiliyorsunuz buraya. Bu büyüyü almak için Ranni Quest'ini yapmış olmanız gerekiyor. Ranni Quest rehber videosunda sağ yukarıdaki kartları ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Bu puzzle'ı çözmek için üç tane gizlenmiş kaplumbağayı bulup öldürmemiz gerekiyor. Birincisi hemen kulenin arka tarafındaki uçurumda. İkincisi aynı uçurumu takip ederseniz haritada gösterdiğim yerde. Üçüncü kaplumbağa haritanın biraz daha yukarısında bulunuyor. Gerçekten yukarısında bulunuyor.
üç kaplumbağayı da katlettikten sonra mühür kırılıyor ve gidip büyümüzü alabiliyoruz. Son iki büyü birbiriyle bağlantılı. Birini almadan diğerini alamıyorsunuz. O yüzden beraber gösteriyorum. Genç kızların sevgilisi Comet Azur'u almak için bu N P C ile etkileşime geçmeniz yeterli. Comet Azur'u aldıktan sonra gidip Seren'le diyaloğu yoruyoruz. Tüm konuşmaları yaptıktan sonra bize bir anahtar veriyor.
I Master Luce and like my apprentice with this glyph.
Anahtarı aldıktan sonra haritada gösterdiğim konuma doğru ilerliyoruz. Mağaranın içinde de gösterdiğim yoldan ilerlerseniz bir N P C buluyorsunuz ve son spellimizi de ondan alıyoruz. Umarım video işinize yaramıştır. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.